Artık Kültür Mahallesi'nin de semt pazarı var. Başkan Özcan'ın seçim vaadi olan kapalı semt pazarlarının modernleştirilip yaygınlaştırılması projesi kapsamında bugün açılan Kültür Mahallesi pazar yerindeyiz. Kültür Mahallesi Bolu'nun yüksek nüfusa sahip mahallelerinden bir tanesi. Buradaki vatandaşlar pazar ihtiyaçlarını karşılamak için farklı mahallelere gidiyordu.
Pazartesi pazarına gidiyorduk. Orası bize çok uzak geliyordu hele çocuklarımızla. Burası bizim için çok iyi oldu gerçekten. Çok da memnunuz şu an.
Bolu Belediyesi'nin kısa sürede tamamladığı çalışmalar sonucunda Kültür Mahallesi yeni pazar yerine kavuştu.
Mahallemizin tek eksiği pazar yeriydi. Emeği geçen belediye başkanımız ve muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz. Hizmet önümüze, kapımızın önüne geldi.
Yeni pazara iki bin on dört yılında Sakarya'da geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybeden ve Bolu'nun sevilen isimlerinden olan Ali Şahin Erol'un ismi verildi.
Yeni açılan Kültür Mahallesi pazar yeri esnaflarımıza hayırlı olsun. Mahallemize hayırlı olsun. Burada emeği geçen belediye başkanımız Sayın Tanju Bey, şahsım mahallem adına teşekkür ediyorum.
Meyvacılar buraya buyurun. Taze günlük abi.
Yeni pazar yerine kavuştu Kültür Mahallesi. Siz de burada
Mahalle adına da güzel oldu, esnaf adına da çok güzel oldu. Güzel planlanmış, güzel düşünülmüş. İnşallah sonu hayırlı olur.
Belediye başkanımızdan Allah razı olsun. Bize böyle bir imkan sundu. Buraları bize e, parasız verdi. Ekmeğimizi kazanıyoruz. İyi oldu yani.
Peki, hayırlı olsun tekrar.
Sağ olun. Abi şöyle söyleyeyim, hem vatandaş için hem de pazarcılar için de iyi oldu yani. Memnunuz yani abi. İyi ki de o kurulmuş pazar. Hepsinden teşekkür ediyoruz.